Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi yapı kapışmaları çekiyoruz. Bu tarafta ben, bu tarafta Bebek Sonic'le Emre olacak. Bugünkü konuğumuzdan birisi Emre, birisi de Bebek Sonic.
Yine ben olmazsa o ben biliyorsunuz arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte yapı kapışmasında ilk olarak Bebek Sonic yapacağız.
Aa, bunu bilmiyordum bak, yemin et.
Evet, ilk seni yapacağız. Hatta ben buraya benim modeli koydum. Sen çünkü sensin zaten. Sen kendini görebilirsin.
Aa ben aynı ben aynı ben.
Ama senin blok halin. Bak şöyle koyayım tekrar. Senin blok halin. Hadi bakalım herkes yerlerine. üç dakika içinde başlayacağız. Emre konsepti bilmiyorsan söyleyeyim. Burada e, Bebek Sonic heykelini yapacağız. En iyi puanlamasını da burada vereceğiz. Anladın mı?
Ee, evet anladım. Buradan puanlama vereceğiz değil mi?
Evet, doğru doğru. Hadi bakalım herkes yerine.
Ana ona Emre. Bu hile yapabiliyor ama dikkat et tamam mı? Hep bak bu ne.
Bu sefer hile falan yok Bebek Sonic. Bu sefer seni elimle yeneceğim, merak etme.
Oo, iddialısın bak oğlum da.
Evet, iddialıyım. Şimdi ilk olarak Bebek Sonic'i nasıl yapabiliriz? Ee, şuradan şöyle ilk olarak bir bloklarını alalım. Oo, burada neler neler var. Arkadaşlar üç dakikamız başladı. üç dakika içinde Bebek Sonic'i yapmaya çalışacağız. Ben tabii ki de birkaç komut yardımıyla yapacağım. Normalde yapamayabilirim. Ee, şimdi ilk olarak ben şunu yapıyorum. B R S P R iki yüz elli bir on iki üç yapalım. İlk önce bir ayağını yapalım. Oo, bu büyük oldu. <laughs> Bu bayağı büyük oldu. Bir yapalım. Küçük yapalım zaten. Dakikamız yetmez. Ee, üç dakikamız başladı arkadaşlar. Hızlı bir şekilde.
Abo, hadi bakalım Emre. Bunu yeneceğiz bu sefer.
Umarım yenmezler bu arada. Doğru söylüyorlar. Belki bu sefer yenebilirler. Çünkü hile yapmıyorum gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben kendim yapıyorum. Şuradan şöyle Bebek Sonic birazcık şey oldu. Birbirine uzak oldu ama bacakları sorun olmaz herhalde. Olur ya, olmaz olur mu sorun? Şöyle yapalım. Hı, tamam, şimdi Bebek Sonic oldu. Zaten bir ayağa döndü Bebek Sonic arkadaşlar. <laughs> Bilen biliyordur. Bilmiyorsanız da <laughs> öğrenmiş oldunuz. Oynama bir kasma girdi orada. Ee, şimdi buradan böyle bir göbeğini çıkartan Bebek Sonic'in normalde arkadaşlar bir bacağı önde. Bunu kimler fark etti bilmiyorum ama şuradan şöyle hop bunu yapalım. Bakalım bunlar ne yapıyor. Hemen hızlı bir şekilde şöyle bitireyim de ondan sonra bunları bir tane bir, bir tık troll atayım. Şöyle hızlı bir şekilde yap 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 yap. Tamam. Bakayım göbeği. Durun bir dakika, birazcık daha şişman yapayım. Şöyle bayağı bir şey <laughs> yapayım. Bebek Sonic, Bebek Sonic <laughs> görünce <laughs> tamamdır. Şimdi buradan böyle saçını yapalım. Şöyle bir saçı var bizim Bebek Sonic'in. Şöyle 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 geliyor. Tamam, bunlar böyle gelsin. Bir tane şöyle gelsin. Bir tane de böyle gelsin. Tamam, güzel oldu. Sonra vücudundan kollarını yapalım. Kolları da şöyle gelsin. <laughs> Çok komik yaptım. <laughs> Bebek Sonic acayip komik oldu. Bir de kötü oldu.
Enes'im sen neye konuşuyorsun şu an masaydı?
Sana ne istediğime gülerim. Allah Allah. Tamam, şimdi ellerini de yapalım. Şuradan şöyle elleri de gelsin arkadaşlar. Ee, birazcık karman çorman yaptım ama çok fazla zamanımız olmadığı için normalde zaten biraz uğraşıyorum, bilenler biliyordur. Şunları şöyle yapalım. Bu arada arkadaşlar şuraya kadar da hemen söyleyeyim. Like atmayı unutmayın. Videoyu tam ekrana alıyorsunuz, like atmayı unutuyorsunuz. Bir videoyu tam ekrandan çıkartın. Like'ınızı atın, abone olun, ondan sonra tekrar tam ekran alın.
<laughs> Acayip garip bir bebek Sonic oldu. Ya bunu birazcık düzelteyim. <laughs> Çok fazla çok fazla komik oldu bu ya. Tamam şöyle. <laughs> Tamam, devam edelim şimdi. Ee, bu sefer yüzünü yapacağız. Bunu da e, hangisiydi? yüz elli dokuz muydu ya? yüz elli dokuz bir miydi? Tam hatırlamıyorum. Aynen yüz elli dokuz birmiş. Yüzünü yapalım hemen hızlı bir şekilde. <gasps> otuz saniyemiz kalmış bebek Sonic.
Nasıl? Bitti mi yani şunu?
Evet evet bitiyor süre. Ee, şuraları şöyle bir yapayım arkadaşlar. Tamam. Yüzünü şimdi yapabilirim. İlk olarak bir şurayı şöyle bir kapatalım. Etrafı saçlı biliyorsunuz ki bebek Sonic'in. Bir dakika, o yanlış oldu.
Hadi o zaman otuz tane kaç tane?
Ee, bitti sayılır neredeyse. on saniye. dokuz, sekiz, yedi, altı. Bir dakika. beş, aynen öyle. Ee, nerede nerede? Vul vul vul. Heh, tamam. Ee, ilk olarak bir burnunu yapalım. Tamam, bitti süre, bitti. Hop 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 hop. Arkadaşlar bitti şu an büyük ihtimalle. Ve bebek Sonic bitti. Hemen şöyle bir vul. Hemen birazcık hile yapayım arkadaşlar. E, süre yetmedi ki ya. Ben bunları ne güzel daha trollemek istiyordum. Neyse tamam, olduğu kadar olmadığı kader derler arkadaşlar. Hoppala. Hii, çok iğrenç oldu yüzü ya. Yüzü çok kötü oldu. Yüzüne bir şemal değiştirme.
Bitti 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 değil mi?
Ee, e, Bebek Sonic bir beş saniyemiz daha varmış ya, ben görmemişim. beş saniye daha verdim arkadaşlar kendimize. Hile yaptık yine. Tamam. <laughs> Bu çok komik oldu ya bu bebek Sonic. Beğendim bu bebek Sonic'i arkadaşlar. <laughs> Tamam bitti. Bitti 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 bitti. <laughs> Çok komik oldu ya. Şöyle. <laughs> Tamam bitti, geliyorum bakayım bir sizin.
Ne oldu, neden gülüyorsun Enes?
<laughs> Bu nasıl bebek Sonic ya? <laughs> Bebek Sonic gel yine bak.
Bakayım bir. Ne bu ne bu ben miyim bu ben miyim?
<laughs> Biraz biraz komik olsun diye.
Bu ne ya, bu adam bu normalde koca yapan havanı yapan bana gelince kortu yapan ya.
<laughs> Birazcık komik olmuş Enes vallahi, ellerine sağlık. Biraz komik olmuş, kusura bakma Beyciğim.
Sus bakayım sen Emre. Kaan buna kaç puan veriyoruz?
Bence bu turun kazananı benim ya. Sizinki acayip kötü. <laughs> Çok leş gibi ya. Ben ya bebek Sonic bir hilesiz yap diyoruz bak. Hep hile yapıyorsun.
Ha, bana ne bana ne ay tavşanı verdim.
Tamam. Sarı ile yeşilin toplamı kaç olur? Ee, beş bir dakika. üç, dört, beş yok dört eksi üç ee, kaç yapar? iki yapar. O zaman yeşil mi verdik?
Ee, sen bize.
Vallahi size yalan olmasın bak, kırmızılık ama şu gözlerine falan uğraşmışsınız, onu beğendim. O için turuncu veriyorum size. Hadi bakalım, turuncunuz olsun.
Eyvallah monuk.
Tamam, şimdi ikinci turda bu sefer arkadaşlar e, Skibidi tuvaletin bu şeyini yapacağız. Boss'unu güven, yani ne de, nasıl denilir ona? Hani şu sarı göz olan var ya, ışın saçan, onunla yapacağız.
Aynen öyle.
Hadi bakalım diğerine geçelim. Tamam arkadaşlar, şimdi sıra kopyaladım. Slash slash paste yazıyorum ve yazıyorum.
Enes amca ne hakkıydı ne hakkıydı ya ne hakkıydı ya.
Geçer şimdi ya, dur bir dakika. Herhalde benim internetle kaynaklı ya.
Tamam tamam bakayım. Aa, abo.
Ha? Bebek Sonic? Ne yapıyorsun sen bakayım? Bana mı baktın?
Ya
Ulan bana baktı bunlar. Bak hile yapıyorlar. Neyse ben de zaten hile yaptım da. Neyse şimdi bunun cezası olacak. Şimdi şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar bakın bakın bu F beşte bakıyor. <laughs> Bak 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 bak. Emre bak.
Oha çok iyi yapmış Enes. Vay be.
O, o, o ne ta? İki dakika bile olmadı.
<laughs> Tamam birazcık troll yapalım ya. Bugün hiç troll yapmadık. Bu sefer e, şöyle kum, hatta bu sefer T N T T N T'lesem mi ya? Bir dakika, bir tane şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir tane deniyorum arkadaşlar. Hemen şöyle post bir post iki burayı send yapalım. Set send yaparsak bakın şimdi.
E, lock girdi. Aa oyunum çöküyor. Ne oluyor be? Ay. Ha?
<laughs>
Ne ne oluyor ya? Bak yine en son yine ama başladı, bir şey olmaya başladı ya.
Of, bana hile diyor bak ya.
E, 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 bunu nasıl anne aşağı anne aşağı anne
Ee, Emre ne yapıyor?
E, ben bunu komutunu biliyorum bebek Sonic. Buraya slash replace bir de sen de komutunu yazdığında düzeliyor.
Oo, Emre'ye bak, biliyor. Vay vay vay. Ben şimdi size güzel bir troll yapmaz mıyım? Bir dakika. Şimdi ilk olarak şunu şöyle bir Emre'ye şöyle bir yapıştıralım.
Aa kafama bir şeyler oluyor. Ha? Bak bebek Sonic yapma canım arkadaşım.
Ne diyorsun ya? Ben mi yapıyorum sana sanki? Kafayı mı yedin? Aa, kafayı yedim, kafayı yedim. Anam anam anam. Oo.
<laughs> Şimdi slash troll. Şimdi arkadaşlar şöyle bir troll yapacağım.
O ne amne? Hadi bitirelim şunu. Bak çok az dakika kaldı.
Durun arkadaşlar, bunlar bitirmeden slash slash troll mouse yapayım arkadaşlar. Bunların kafası mouse ters dönsün.
Anam! Ne oluyor lan? Durun masum bir şey ne oluyor? Amne amne amne.
<laughs>
Aa, bir dakika yapacağım.
Hmm, durun arkadaşlar, lag girmiş gibi yapayım.
Ha? Ne oluyor be? Bloklar siliniyor. Aa, bebek Sonic görüyor musun?
<laughs>
Ana ne oluyor lan?
Şimdi bir de arkadaşlar buraya bir tane şimşek çarptıracağım. O şimşeği nasıl çarptırıyorduk ya, bir dakika. Unuttum galiba. Ha, summon. Ha, Thor muydu? Summon Lightning Bolt muydu? Bir dakika arkadaşlar hemen yapayım. Arkadaşlar komut bu. Komutu yazdım. Bu komuttu. Şöyle yakacağım buraları da e, hiçbir şey olmadı.
Ne bu ne? Tövbe bismillah. Anam! Tövbe tövbe. Ne oluyor lan?
<laughs> Ya farklı ne troll yap. Lan bunlar benden çalıyor. Siz bittiniz oğlum. Ben şunları kırmaz mıyım? beş son otuz saniye.
Aa! Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Emre ne yapıyorsun bak? Seni öldürürüm ben Emre bak he.
Ne be, ben mi yapıyorum? Allah Allah sen yapıyorsun ya.
<laughs> Tamam arkadaşlar şuradan şöyle çaktırmadan. Tamam. Şimdi yerime gidebilirim. Evet, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. beş bakıyor hemen şöyle gideyim. üç, iki, bir. Tamam, bitti süre.
Neredesin Enes amca sen bakalım neredesin?
Ee, benim tuvaletin üstündeyim, üstünü yapıyordum.
He tamam de. Gel bakalım gel gel.
Tamam geliyorum. İlk olarak bu sefer sizinkine bakalım yine çocuklar. Ee, ya da siz benimkine de bakabilirsiniz.
Ha bir şeykine bakayım. Ha kocana başlıyor. O ya iyiymiş. Oo goşteyi kocamış ne bu arada. Neyse.
Bebek Sonic bir şey söyleyeceğim.
Ama ama bak bak.
He tamam görüyorum, bir dakika. Ne oluyor be? Bu ne? Allah Allah. La bu bebek Sonic ne oluyor burada?
Öyle amla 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 amla. Amla gidiyor anne anne. Gitti lan gitti ya gitti ya.
Ne oluyor bebek Sonic, ne oluyor?
Şurada nipnaş yap nipnaş. Nipnaş yap amla.
Ya yapmaya çalışıyorum, yardımcı olsana bebek Sonic.
<laughs> Hallettiler mi? Ah be, halledememişler. <laughs> Ya bu bir şey söyleyeceğim bebek Sonic bu arada. Böyle bir şey mi olur ya? Böyle bir yani yapı mı olur ya?
Sen sus lan sen yaptın değil mi?
Ya ne diyorsun bebek Sonic? Hiçbir şey yapmadım. Benim suçumu günahımı alma. Arkadaşlar çaktırmayın. <laughs> Suçumu günah... Bir dakika, bunlar ne yaptı? Oyun ala... Aferin size.
Aferin bebek Sonic, sıfır puan aldık, hiçbir şey yok burada. <laughs>
<laughs> Emre ağlıyor.
Ya arabayı kes anne ya.
Ya bebek Sonic ben böyle bir şey görmedim hayatım boyunca. Arkadaşlar Emre. Ben hayatım boyunca böyle bir şey görmedim. Tabii ki de bir puan veriyorum yani. Böyle bir şey mi var ya? Böyle bir şey mi var?
Ya bir dakika Enes amca verme ya. Manyak mısın ya? Bir durmayayım ben bir dakika olsun.
Yapacak bir şey yok. Hani yok. Hani nerede?
Var ne abi burada bak aha bak burada.
He tamam. Neyse tamam. Oh! Ne oluyor be? Allah Allah. Neyse tamam, bir şey olmaz herhalde ya. Bebek Sonic şuralar falan bir sıkıntı yok.
Ne yanıyor yanıyor anne bu sefer yanıyor saçı yanıyor adamın. Üfle üfle adamın saçı yanıyor.
Üflüyorum.
Ya tamam, bitti süre artık ya size bu arada ne bu ne yani? Hile yapıyorsunuz bildiğin, tekrardan saçını falan yapıyorsunuz.
Bir de sen kendine bak oya çök. Bir de sen kendine bak. Oha yani bu ne yani?
Harbiden çöz. Bunu nasıl yaptım Enes ya?
Ben yaparım yani. Ben bu arada ben sizinkine yani hadi sizi kırmayayım, kırmızıyı vereyim. <laughs>
Ulan sen bittin ha ben de kırmızıya basıyorum.
Emre sen neye basıyorsun?
Bence süperdi, ben yeşile bastım.
Bas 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 kırmızıya bas. Kırmızıya bas. Kırmızıya bas.
Bastı bastı, hop hop hop, bitti bitti bitti. Hop yine ben yeşil aldım. <laughs>
Oğlum sen bittin oğlum. Sen var ya bu sefer ben seni yenmezsem var ya ben bebek Sonic değilim lan.
Sinir krizi geçiriyor.
Sen bittin sen bittin.
<laughs> Delirdi arkadaşlar bebek. <laughs> Hadi üçüncü tura geçelim. Üçüncü turla beraberiz arkadaşlar. Bu sefer Enderman yapacağız. Az önce Emre koymaya çalıştı.
Acayip sinirlendi bağırdı bebek Sonic.
Tamam tamam iyiyim. Sıkıntı yok. Bunu şimdi göreceğiz bakalım.
Tamam bebek Sonic sakin ol ya, tamam.
Hadi geç yeni nene sence.
Benim yerim burası zaten.
Tamam hadi başlayalım.
Tamam. Ee, on saniye içinde başlıyoruz. Her şeyinizi hazırlayın. Hemen şöyle hızlı bir şekilde ben neyden yapacağım? Bu sefer yine hile yapmayacağım arkadaşlar. Bebek Sonic bayağı sinirlendi. Çocuğu durduk yere <laughs> sinir manyağı yapmayalım. Tamam başlayabiliriz. Ee, başladık şu an arkadaşlar. İlk olarak Enderman yapacağım da nasıl yapsam Enderman? Hatta direkt şey yapayım. Bir dakika. Enderman nasıldı? Bir dakika. Lag girdi.
Şimdi geçe geçe canısının içisi.
Allah Allah, çocuk delirdi vallahi. Bayağı sinir bastı bebek Sonic'e. Şimdi şunları şöyle yapalım. Çek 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 buradan böyle. Bayağı uzundu değil mi Enderman'in? Aynen set. Kaçtı bu?
Hadi bakalım kim daha iyi, Amy ama ben mi?
Tamam bebek Sonic sakin ol, tamam. Allah Allah. Neyse tamam, ben kendimi muteleyeyim arkadaşlar. Bu bebek Sonic daha fazla sinirlenmesin. Bunu böyle aldık. Ee, bacağını ne kadar yapsak şu, şu boyut yeter herhalde. Yine aynı şekilde şuradan setleyeceğim arkadaşlar. Şöyle çek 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 çek. Tamam. Şu kadar yeterli mi? Heh, tamam, bu kadar yeterli. Buradan buraya al. Buradan burayı set. Oh, heh, tamamdır oldu. Bunu buradan al. Zaten Enderman'in boyu uzun. Onun için hızlı bir şekilde iyi oldu gibi ya. Şuraya da bakayım bir. Hop şuradan şöyle. Bir de onlara bakacağım. Çok merak ettim. Bakayım bir ne yapmışlar. Şöyle bir bakayım bakalım. Oo! Oh! Bir dakika, görecekler.
He?
Anam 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 anam. Görmesin görmesin. Gördünüz mü arkadaşlar? Hile yapmış bebek Sonic bu sefer. Vallahi ciddi hile yapmış bu sefer. Yemin ederim. <laughs> Gördünüz mü? Cidden hile yapmış. Hem de gerçek hile yapmış ya. Of of. Ben bunu nasıl alacağım? Ben bu eli alamayabilirim. Normal bir Enderman yapayım. En azından kötü puan almayayım. Ya bu eli bebek Sonic'ler kazandı. Kesin yani. İmkanı yok benim bu eli almamın. Şurayı hızlı bir şekilde yapalım. Enderman'in kolları da uzun bu arada. Onu da yanlış yapmayalım. Of ya, bebek Sonic'e bak ya. Yo, bebek Sonic bebek Sonic dedik, adam hile açtı ya. <laughs> Delirdi çocuk, hile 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 açmaya başladı. Artık sinirden mi neyden? Baya <laughs> kaç dakikamız, otuz saniyemiz falan kaldı yine. Delirttim çocuğu yanlışlıkla. Tamam, hızlı bir şekilde çık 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 şuraya da. Kafasını yapalım Enderman'in. Ee, Enderman'in kafası nasıl? Şöyle şöyle böyle yapabiliriz. Tamam, böyle çek çek çek. Of ya, ben bu eli nasıl alayım ya? Alamam ki zaten.
Zaman azalıyor, bir dakika kaldı.
Evet bu arada doğru söyle, bir dakikamız kaldı arkadaşlar. Şöyle şöyle al. Şuradan şöyle yukarı doğru çek çek çek. Allah'ım lütfen ya. Bari düzgün bir şeyler yapayım da yani çok da kötü gözükmesin. <laughs> Kafası birazcık yamuk oldu Enderman'in. Şuna set sıfır çekelim. Tamam, set sıfırımızı çektik. Gözleri nasıldı Enderman'in? Şöyle, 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 şöyle. Ay çok kötü oldu be bu. Bir hata yaptım gibi sanki bir yerde ama. Ha şuralarda galiba. Ha tamam tamam. Bir dakika ya, bir hata var gibi ama tam çözemedim. Ender, Enderman yazacağım. Bir dakika bir koy, koymaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım ne hatam var, ben tam çözemedim çünkü. Ha gözlerin arası. He tamam. Gözlerin arası şeymiş ya.
Bitiyor, bitti.
Gözlerin arası beyazmış. Beyazlık ekleyelim arkadaşlar şöyle. Tamam. Şimdi daha iyi oldu Enderman. Bir de yüzü niye böyle ya bunun? Yüzünde hiçbir şey yok mu? Vallahi yok. Normal Enderman böyle arkadaşlar yani. Yüzünde de bir şeyler yok. Onun için
Tamam bitti bitti.
yok tamam, bir şey ama yok, bir şey ama yok.
Tamam yapmadım yapmadım. Of of ya, ben kesin eğlendim arkadaşlar. Yani bu el ben kötü aldım.
Hop ne yapıyor bakalım.
Ya hiç. Ee, sizinkine bakalım ilk bebek Sonic. Şurada gidelim bakalım, sizinkine bakalım.
Gelin bak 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 bakalım.
Oha bu ne?
Ee, böyle bir şey şey yapı ya, ya ben söyleyemiyorum.
Yaptık. Biz yaptık bunu canışı.
Of çok iyi be.
İyi ne oldu, beğendin mi bakalım he?
Evet bayağı iyi olmuş arkadaşlar ya. Bu velet bunu nasıl yaptı? Vallahi hile yaptı bu. Ne oluyor be? Emre bir şeyler. Emre ne oluyor, iyi misin?
Aa, kafam aa.
Aa, Emre öldü.
Ana em ne oldu? Nasıl oldu ki bu?
Bebek Sonic, bebek Sonic kendine gel ha, bak şımardın.
Ne diyorsun sen lan bana?
Yani güzel olmuş. Arkadaşlar siz kaç veriyorsunuz buna? O yol, yorumlarda ne oluyor? Sakin ol tamam bebek Sonic, sakin ol ya. Yorumlarda yazın arkadaşlar kaç verdiniz? Ben bayağı güzel. Ben puanlamamı sonra söyleyeceğim bebek Sonic. Siz de gelin benimkine bakın bakalım. Hand block var mı? Ha tamam. Yokmuş. Hadi bakalım siz şimdi benimkini oylayın.
Benim bir şey ne mi diyorsun?
<gasps> Manyağa bak arkadaşlar.
İyi, tamam bana bir şey demiyorsun değil mi?
Bu delirdi he bayağı bir. Say tamam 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 bebek Sonic sakin ol. Allah Allah. Nasıl olmuş sen benimkini oyla?
Bakayım. Çok kötü.
Ya uf ya. Emre kaç veriyor peki?
Sen veriyorum işte kırmızı.
<gasps> Seni pislik bebek Sonic.
Sana deniyor.
Of ya. Neyse sizinki iyiydi. Vallahi çok iyi olmuştu. Ben buna bu bunu, bunu veriyorum arkadaşlar. Hak yemeyeceğim. Kaç oldu? beş artı bir altı yedi sekiz. Benimki kaç? dört dört sekiz dokuz. İşte böyle şak diye koyuyorum.
Ne? Bitti sen.
Anam delirdi. Oh, kaç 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 daha hızlı daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım o hareketini yaptıktan sonra Bebek çok delirdi. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Yanına çıkabilir tıklamayın. Arkamdan geliyor. Ya sizleri seviyorum. Hemen yanındaki videoları tıklayın. Çabuk çabuk çabuk. Kurtulmamı istiyorsanız da like atın çabuk. <laughs> Bay bay.